Merhaba arkadaşlar. Sizlere uzun zamandan sonra mesleki bir video çekmek istedim. Biliyorsunuz artık yanık üzerine bir klinikte çalışmaktayım. Bunun için size ara ara yanık ve yara ile alakalı videolar çekmeyi düşünüyorum. Bugün sizlere özellikle yoğun bakım ünitelerinde, ayrıca işte yara bakım ünitelerinde, palyatif servislerinde, pansuman odalarında, işte yaranın iyileşme sürecinde iyileşmeyi destekleyen son bir iki senedir aktif olarak karşılaştığımız bir markanın, Fitolab'ın bir ürününü tanıtacağım. Fitolab'ın bir ürününü tanıtacağım. Reklam amacıyla falan değil ama açıkçası özellikle yanık vakalarının iyileşme sürecinde faydasını gördüğümüz bir krem. Ee, Wecura G diye geçiyor Wecura G Plus diye bir üründen bahsedeceğim size. Şu videoda da görebilirsiniz. İnternetten de araştırabilirsiniz. Bu ürünü size şu şekilde tanıtayım. İçinde kimyasal bir içerik e, yok. Tamamen yani biyolojik kimyasal ürünler var. Ne demek oluyor? İşte örnek veriyorum, içindeki birkaç şeyden bahsedeceğim. İçinde kantaron yağı var. İçinde çörek otu yağı var. Ayrıca içinde e, nemli bir ortam yaratmak için e, nemlendiriciler var. Hepsi tamamen fitokimyasal içeriklere sahip. Bunlar ne yapıyor? E, yaranın yatağını e, temizliyor ve yara çevresinde bir granülasyona ve epitelizasyon sürecine destekli, destekliyor. Zaten yarayı biliyorsunuz. Yaranın kendi iyileşme süreci vardır. Bir e, ne derler, fizyolojisi vardır. Onun için e, Wecura G gerçekten bu süreci hızlandıran, daha kısa süreye indiren bir krem. Şu şekilde göstereceksem e, görselde gördüğünüz gibi e, Wecura C ile nekrotik bir yaraya başlıyorlar. E, ardından e, yara şu şekilde, yedinci günde ise epitelizasyonun başladığını görebiliyorsunuz. E, önce Wecura C kullanıp ardından Wecura G'ye geçilebilir. E, hepsinin e, ayrı ayrı içerikleri farklı. Wecura G'yi nasıl kullanıyoruz peki?
Ee, yara yerini steril bir şekilde, temiz bir şekilde yıkıyoruz. Distile suyla, izotonikle olabilir. Ee, steril olması çok önemli. Uygun yara temizleme solüsyonlarıyla poliheksanid içeren, klorheksidin içeren, kristalin içeren e, yara temizleme solüsyonlarıyla yaranın çevresini, içini temizliyoruz. Ardından elimizde mevcutsa parafinle, yani parafinli örtülerle, yani bal mumu içeren parafinli örtülerle, elimizde mevcut değilse e, sponge'larımızı e, Wecura G'ye iyice yedirerek, yani amaç e, dokuya, yaraya yapışmaması, e, bu şekilde yoğun bir şekilde kullanarak yarayı kapatmak, yaranın açık yeri kalmadan, aynı şekilde sıkmadan, dolaşımı engellemeden bir sargıyla sarmak bizim için değerli olacaktır. Ödemi önlersek, enfeksiyonu önlersek, ayrıca dolaşımı desteklersek, yara yerini nemli tutarsak, <coughs> nemden kastım yoğun bir nemden bahsetmiyorum, derinin görevini yerine getirmekten bahsediyorum. Bu şekil yaranın iyileşmesini hızlandırabiliriz. Bu Wecura G'ler yara yatağını temi-, işte oradaki iskemiyi azaltıyor. Aynı zamanda da skar oluşumunu da engelliyor. <coughs> Yanık dışında da diyabetik ayakta, ne diyeyim, bası ülserinde bu gibi durumlardan da kullanılabilir. E, tavsiye ettiğim bir krem, e, değerlendirirsiniz. Her insanda her krem aynı etkiyi göstermeyebilir. Yaranın türüne, hastanın yaşına ve birçok özelliğe göre değişebilir bu. Bunun için e, mutlaka e, profesyonel bir doktordan, yara bakım uzmanından, yara bakım hemşiresinden destek alabilirsiniz. Merak ettiğiniz sorular olursa yorumda yazarsanız fikrimi belirtirim. Sizlere teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.